Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde yetiştirilen dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağının marka değerini korumak amacıyla örnek tohumlar üretilerek çiftçiye dağıtılacak. İlçede üretilen sarımsaklar pazarda karekodla satışa sunulacak.
Pazarda satışlarını yapacaklar. Satışlarını yaptıktan sonra tabii bunlar bir sisteme dahil olacak. Bu izlenebilirlikle ilgili bir sisteme dahil edeceğiz. Pazarda satışlarını yaptıktan sonra tüccarla birlikte gelip o sistemden hologram alacaklar. Yani tüccar sattığı Taşköprü sarımsağı üzerine veya paketliyorsa paket üzerine o hologramı yapıştırmak zorunda kalacak. Dolayısıyla Taşköprü sarımsağının da marka değeri yükselmiş olacak.
Karekod uygulamasıyla satışların takip edileceğini belirten Taşköprü İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mesut Şallı, tohum dağıtımını da değerlendirdi.
Buradaki amacımız coğrafi işaret tescilli Taşköprü sarımsağının özelliklerini taşıyan en yakın sarımsağı tespit etmekti. Ve iki tane tohum üzerinde yoğunlaştık şu an itibariyle. Ve bu tohumları da bu yıl yine ekeceğimiz 5 veya 6 dönümlük bir alanda çoğaltıp yine hasattan sonra, Temmuz ayından sonra hasadı gerçekleştirdikten sonra çiftçilerimizle yapacağımız protokollerle, gönüllü çiftçilerimizle bu tohumları çoğaltma yoluna gideceğiz.
İlçedeki tüm bu çalışmalar Taşköprü sarımsağının marka değerini koruma ve uygulama projesi kapsamında yürütülüyor.